YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Yörük. Bugün tarlamızda su tespiti için çubukçu diyorlar buna arkadaşlar. Bakır çubukla e, su tespiti yapılmakta. Çiftelerden Hacı ustamla beraber geldik. E, yine cevizci bir muhtar amcamız var, Arif amca. Onun yönlendirmesiyle, Allah razı olsun. Şu an tarlada çalışmalarını yapıyor. Parça parça e, videolardan koyacağım. Cevizde su çok önemli arkadaşlar. Bunun tespitini de yapmamız gerekiyordu. İyi seyirler.
Hocam tahmini derinlik yetmiş seksen metre arası.
yetmiş seksen.
Ee, zemin çıkan malzeme uygun giderse sen bunu yüz metreye kadar devam edebilirsin.
Hı hı.
Şu an için yaptığımız çalışmada e, geliş yönlerini gördük. Damarların birleştiği noktayı gördük. Damar genişliğini verdik.
Hı hı.
Tahmini derinliği verdik.
Cenab-ı Allah hayırlı nasibini versin.
İnşallah ustam.
Şu anki durum bu.
Başlıktan da anlayacağınız üzere bugünkü konumuz e, su tespiti ve sondaj çalışmaları. Bu konuda yapmış olduğum araştırmalarla alakalı size bilgi vermek istiyorum. İlk videoda da bahsetmiştim arkadaşlar. Ben e, yavaş bir şekilde araştırmalar yapıyorum. Hemen e, ceviz dikimine geçmeyeceğim. E, sonuçta bir maddi yatırım e, söz konusu olduğu için yavaş yavaş test ede ede ilerleyeceğim. Çok sık video paylaşamayabilirim, bilginiz olsun. Su tespiti ve sondaj konusuna başlayacak olursak, su tespitinde ilk olarak iki yöntemin olduğuna değinmek isterim. İlk olarak birisi bilimsel yöntemler ki bunu jeoloji ya da jeofizik uzmanları, mühendisler gerçekleştiriyor. Tarlanın belli başlı bölgelerine işte metal çubuklar çakılıyor. Buradan toplanan veriler bilgisayar ortamında analiz ediliyor ve e, neticesinde arkadaşlar suyun olup olmadığı ya da hangi bölgelerde daha çok olduğu ya da olmadığı ile alakalı size bir e, dönüt veriliyor. Güvenilirlik oranı ise e, duyduğum kadarıyla yüzde doksanların üzerinde ama hiçbir zaman hiçbir yöntem yüzde yüz değil. Diğer bir yöntem ise halk arasında çubukçu olarak nitelendirilen kişilerin yapmış olduğu çalışmalar. Ellerinde e, görmüşsünüz da, daha önce de bakır çubuklarla arazide su araması yapılmakta. Referanslı ya da daha önce tespit ettiği yerler varsa çubukçuların da su bulduğu e, biliniyor. İşini sağlam yapan birisiyseniz e, ikisini de, iki yöntemi de ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Tavsiye edilebilir. Ancak e, maliyetlere bakacak olursak şöyle belirtmek gerekir. Çubukçu benim tarlama iki yüz T L karşılığında gelmişti ve iki tane tarla vardı yan yana. O iki tarlaya da baktırmıştım ben. Ancak fizik ya da jeoloji mühendislerinin yapmış olduğu bu işlemler biraz daha pahalıya gelebiliyor. Şimdi zaten videolardan e, izlersiniz nasıl bir arama yaptığı ile alakalı. Buna inanırsınız ya da inanmazsınız. Tabii takdir sizin. Gelelim arkadaşlar sondaj e, faaliyetlerinde. Çubukla tarlanın her bir noktası ya daha doğrusu köşeleri dolanıyor. Ben Naci Usta'yı getirmiştim çubukçu olarak. Neden Naci Usta? İlçede muhtarımız var. Zaten kendisinin de ceviz bahçesi var. Belki ilerleyen süreçte onun bahçesini de çekebiliriz izin verirse. Onun referansıyla ben kendisine ulaştım ve e, gerek o muhtar amcanın tarlasında olsun, diğer tarlalarda, yani referansı bol bir kişiydi. Aynı zamanda çocuklar da zaten sondajcılık yapıyor. Bu işlerle uğraşan kişiler ve Naci Usta tarlanın dört bir köşesini döndü, dolaştı. Hangi noktalarda su var, işte hangi yönlerden geliyor, en iyi tespit etmiş olduğu, en iyi bulduğu suyun ne, ne kadar derinlikte çıkabileceğini ya da en fazla gidilebilecek metreyi size söylüyor. E, suyun yine aynı şekilde az mı, çok mu, kuvvetli mi ya da zayıf mı olduğunu ne yapıyor? Size bu tespit sonucunda söylüyor. E, su tespitini işte jeofizik uzmanıyla ya da çubukçu vasıtasıyla ya da ikisini de kullanarak tespit ettikten sonra işi resmi yollardan yapmanızı ben size tavsiye ederim. Neden? Çünkü arkadaşlar şikayet durumunda ruhsatsız açılan kuyular için para cezası var diye biliyorum. Bilginiz olsun. Peki sondaj için gerekli belgeler neler? O konuda da bilgi vereyim. İlk olarak tarlanın tapu kaydı olması gerekiyor. Tapu kadastro müdürlüklerinden alabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam bir elli altmış T L gibi bir ücreti var. Ya da arkadaşlar tarla sahibi olan kişilerden ya da kişinin e-devletinden bu tarlanın tapu kaydı çıkartılabiliyor. Bilginiz olsun, boş yere para vermeyin tapuya. Tarla kira sözleşmesi gerekli ya da arkadaşlar noterden muvafakatname ne yapılması lazım? Düzenlenmesi lazım. Ben herhangi bir noterden böyle bir belge düzenlemedim. Bu muvafakatname ile ilgili e, ekstra söylemem gereken bir şey daha var. Eğer siz tarlayı uzun yıllar, elli yıllığına, yüz yıllığına noter huzurunda kiraladığınızı belirtirseniz e, yapılacak herhangi bir hibe ya da destek e, alımlarında ne olur? Bu e, belge sayesinde bu destek ya da hibe alımlarını siz gerçekleştirirsiniz. Aksi halde ise şu şekilde olur. Biliyorsunuz bu tarla kiralama işleri her yıl Ziraat Odası'na başvurarak tekrardan yenilenen bir sistemi var. Siz tarlaya sondaj vurdurmak için normal biraz önce belirtmiş olduğum gibi bu Ziraat Odası'ndan almış olduğunuz belgeyle başvurursanız bir yılın sonunda aslında bu kuyudaki sondajda herhangi bir hak talebinde bulunamazsınız. Doğrudan bu kuyu ve sondaj ruhsatı arkadaşlar o tarla sahibine geçmiş olur. Onun için e, tarla sizin değilse ve uzun bir soluklu yatırım düşünüyorsanız e, noter huzurunda gerçekleştirmeniz sizin için daha iyi olabilir. Tarla kira sözleşmesini yaptım. E, bu tarla kira sözleşmesi de sizin herhangi bir yerden internetten çıktı alıp imzalayacağınız bir belge değil. Devlet Su İşleri bunu kabul etmiyormuş. Bu Ç K S esnasında Ziraat Odası'na evrakları veriyorsunuz, tapuları veriyorsunuz, dilekçeleri veriyorsunuz. Ç K S kaydı yaptırırken, ki yaptıranlar bilir, Ç K S belgesi yaptırdığınızda orada size tarlaları kiraladığınıza dair bir belge veriliyor. Bir kira sözleşmesi daha doğrusu. O sözleşmeleri e, tarla sahipleri ya da tarla sahibi imzalıyor. Siz de imzalıyorsunuz. İşte Devlet Su İşleri sözleşme olarak bu belgeyi kabul ediyor ya da noterden dediğimiz gibi o muvafakatnameyi ne yapmamız lazım? Temin etmemiz lazım. Dediğimiz gibi tarlanın tapu kaydı, tarla kira sözleşmesi ya da muvafakatname noterden, T C'nizi içeren, adınızı soyadınızı içeren, yine adresinizi içeren bilgileri ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Toparlıyorsunuz. Ben bu esnada Naci Usta'nın oğlu ile irtibata geçtim. Onlar da Eskişehir'de tetik mühendis. Onların aracılığıyla işleri yürütmekteyim. Daha hızlı bir şekilde ilerlemekte. Çünkü bu işin içine girmediyseniz ya da bu işle ilgilenmediyseniz resmi kurumlarda gezmek, dolaşmak biraz can sıkıcı olabiliyor. Bu kurumun sizden talep ettiği ücret yedi yüz elli T L şu anki şartlarda, günlerden dokuz Kasım. Böyle bir talep bulunuyorlar sizden. yedi yüz elli T L işlem ücreti gibi düşünebilirsiniz. Sizden bu bilgileri aldıktan sonra arkadaşlar bu bilgilerle birlikte sizin yerinize nereye başvuruyorlar? Devlet Su İşleri'ne, D S İ'ye başvuruyorlar. İzinlerin tamamı bittikten sonra size diyorlar ki artık sondaj yapabilirsiniz diye izin veriyorlar. Bu izin bir yıl süreli bir izin. Bir yılın sonunda ki dolmadan tekrardan bir kez daha başvuru yap. Bu süreyi ne yapabiliyorsunuz? Son olmak kaydıyla bir yıl daha ne yapabiliyorsunuz? Uzatabiliyorsunuz. Toplamda iki yıl yapmış oluyor. Bu iki yılın sonunda eğer sondaj vurdurmamışsanız bu işlemleri tekrardan baştan başlamak zorunda kalıyorsunuz. Bilginiz olsun. İkinci yıla uzatmada da herhangi bir maliyeti yok. İşin sonunda baktığımız zaman arkadaşlar izinler, işte ilk etapta ödenen yedi yüz elli T L gibi ücretleri, sondajı vurdunuz, su çıktı. İşte bu su analizine gitmeniz gerekiyor. Bunlarla birlikte arkadaşlar tüm masrafların hepsi bin altı yüz bin yedi yüz T L gibi bir miktar tutuyor. Dediğim gibi cebinizden çıkacak para ilk etapta yedi yüz elli T L. İşin sonunda ki atıyorum iki yıl sonra siz bu işi yaptırdınız. iki yıl sonra devlete vereceğiniz para, toplam para bin yedi yüz T L'yi buluyor. bin altı yüz bin yedi yüz T L bandında. Peki neden sondajda böyle bir işleme gerek var? Malum biliyorsunuz kuraklık çok fazla. Devlet bununla alakalı herhangi bir önlem alabilir. Ve biraz önce de belirttiğim gibi izinsiz kuyu kazmak dediğimiz gibi suç, bir para cezası var diye biliyorum. Bir şikayet durumunda bu cezayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ve işin daha da güzel tarafı şu. Eğer siz resmi işleri tamamlayıp sondaj için, kuyu için resmi izinleri alırsanız, benim bildiğim kuyunun açıldığı bölgenin üç yüz metre etrafında herhangi bir kuyunun açılması yasak. Aynı işlemleri siz de ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Atıyorum sizin yanınıza birisi gelmiştir, kuyu açmak istemiştir. Şikayet ettiğinizde o kuyu kapatılır ve sahibine para cezası uygulanır. Çünkü sizin e, kuyunuzun suyu o, o kısma ne yapabilir? Kaçabilir. Bilginiz olsun. Suyla alakalı söyleyeceklerim, su tespiti ve sondajla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Büyük ihtimal birkaç gün sonra olabilir. Ben gerekli tüm evrakları hazırladım ve mühendislik birimine gönderdim. Onlar yakın zamanda geleceklerini söylediler. Mühendislik birimi e, araziye gelip cihazlarıyla birlikte su tespiti yapılan noktayı e, işaretleyecekler ve bu işaretledikleri koordinatlarla devlet su işlerine başvuracaklar. Bilginiz olsun. Ben de o gün müsait olursam inşallah onun videolarını çekip yine kanala atmış, sizlerle paylaşmış olurum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bitirmeden şunu da söylemek istiyorum. Ben asıl işim YouTuber'lık değil ya da profesyonel değilim. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.